Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün arkamdan düdük çala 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 beni buldular. <laughs> Arabanın arkasında reklamlarım var ya arkadaşlar. Ankara'dan geliyor abilerimiz. Bizim burada Çayıralan ilçesinde normalde evleri. Ama Ankara'da yaşıyorlarmış arkadaşlar. Ben de dedim onlara da güzel bir anı olsun. Video çekelim. Abi piton hakkında bir yorumlarını alayım.
Piton güzel.
<laughs>
Hayvanın yalnız dişleri yok. Yoksa güzel enik çıkar.
Evet. Yalnız şunu videoda başlangıçta hatırlatayım arkadaşlar. Abimiz önceden bayağı bir köpekle uğraşmış. Seviyor yani. Sırf o yüzden yanımıza geldi sağ olsun. Böylece yamanımızı neyimizi gösterdik. Pusat zaten anlatmaya gerek yok diyor abi. <laughs> Aynen.
Zaten geleceği parlak.
Çok şey olacak. Alperen sen de ben izliyorsun değil mi? Hani şu bıdığı bir seveyim, seveceğimsin ya.
Sev bak gel oğlum.
<laughs>
Şunu sev gel. Şöyle sev.
Sev. Arkadaşlar şimdi Alperen videoda bıdığa falan çok tatlı diyormuş ama bıdığı biliyorsunuz çok sert bir hayvan. <laughs> Bunu Alperen'i burada dolandırdı, kovaladı. <laughs> Babasının kucağına atlıyor.
Arabanın altından
Şunu tut lan.
Aynen.
saklananı.
Yeni yavrumuz da arkadaşlar burada duruyor. Bak.
Arabanın altına saklandı.
<laughs>
O bende havlu.
Evet sana ters düştü o.
Sana alerjik olmuş.
<laughs> Aynen.
Sevmediğini anlamış.
Bozoyu arabaya kilitledim yine arkadaşlar. Mecbur. Bazı arkadaşlarımız korkuyorlar. Şöylece kral orada yatıyor arkadaşlar. <laughs> Dürzü vay.
Hangi? Geldiğinde öyle demiyordun ama. Korkuyordum.
Aynen. Yaman'a bir söyle bir Yaman.
Ya valla yine olduğu gibi aynı. Hareketli.
Hareketli değil mi?
Aynen.
Kıpır kıpır.
Televizyonda görüldüğü gibi daha haddinden daha fazla.
Evet. Arkadaşlar bakın abim diyor videoda görülen köpek küçük duruyor ama yanına geldiğinde köpekler aşırı büyük diyor arkadaşlar. Yani bunun da gerçekten farkı oluyor yani videoyla canlısının. Evet arkadaşlar pusatımızı diyor.
Bunun var ya, bu var ya çok felaket bir şey olacak.
<laughs>
Buna bozoyu neyi geçer bu?
Bu bozoyu neye geçer diyor ha?
Geçer.
Aynen. Bu efsane ya hiç.
Ama bunun bir hatası işte kulaklarını ziyan olmuş. Gıcık daha kulaklar uzun olaymış daha manyak olacak.
Evet. Bu bozodan da iri olacak arkadaşlar nasip olursa.
Ama canım ayaklara baksana bak.
Evet.
Ayaklar ne dehşet.
<laughs> Yani hiç R yok abi.
Yok.
Aynen.
Tüy kadar ömür olsun.
Sağ olasın abi. Aynen. Kral gel yanıma.
Bozoyu sen yeni getirdiğin şeye, dişiye çek.
Aynen.
Bunu da adı ne?
Kraliçe.
Kraliçeye çek. Daha güzel yavru verir.
Pitonu kraliçe diyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Deli kızı da bozoyla. En azından bu
Aynen. Bundan yavru verir. Bir ondan şansı olmadıysa bundan olur belki.
yani en azından bozoda mı sıkıntı var ne yok.
İşte içine geldiğinde anlaşılır işte bir o beyazlı yeni getirdiğin dişiyle bir dene.
Kraliçede mi var? Onu da çözeriz. Aynen. Yalnız bu kraliçe bir bıraktı etti abi de ama pek bir şey yapmadı ya.
Bence yani sorun kraliçede.
Göğüsleri öyle duruyor değil mi?
Ben öyle tahmin ediyorum. Evet, kraliçede yani.
Ya vallahi,
Tahminim o yani. Yoksa bozoda şey yok. Bozo siyahının elinde yetişti çünkü değil mi?
evet. Şimdi yalnız bozo çok iğneydi abi.
Ya ondan alakası yok ki. Ben de çok yaptırdım. Gayet güzel yavru aldım ben.
Evet.
İğneyle de alakası yok. Sen o dişi de problem. Sen bunu bak tekrar şeye çek. Buna yine vermez. Tekrar yavru vermez.
Kraliçeye.
Ama bozoyu o yeni getirdiğin dişiye bir çek, yavru alırsın. Sen benim dediğimi yani ikisi de eşli aynı.
Ama onlar harika olur değil mi? Renk tonları da aynı.
Aynı.
Çok mükemmel olur.
Güzel enik verir. Gel oğlum.
<laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş. Ama
Ya, Alperen öyle izlemeyen olmuyor değil mi?
bu yavrunun geleceği var yani.
Evet. <laughs>
Bizim Yozgat civarında tekten olacak bu.
İnşallah abi. Aynen. <laughs> Kafası falan at kafa diyorlar ya abi.
Yok, kafası gayet güzel.
Evet, güzel yani.
Zaten bir sıkıntısı var. Kulakları kısa kesilmiş.
<laughs> Kafası biraz daha patlarsa daha güzel olur.
Nasıl Zaten YouTube'da görüyoruz. Cesur, hepsinden cesur. Bu mu?
Evet.
Yaman şu cesur görünce kuyruğu paçarasını alıyor, o dikleniyor. O daha yaşı yok.
Evet, o dikleniyor aynen. Yalnız işte Yaman'da büyük davar köpeklerine neye biniyor ama. Evet arkadaşlar biraz da içeri girdik.
Gel bir bakayım gel.
Kraliçeye <laughs> şöyle.
Kraliçe değil ya, bu kraliçe.
<laughs> Evet.
Gerçek bir kraliçe.
Aynen.
Isırma kolumu neyi.
Dikkat et de. <laughs> Arkadaşlar kraliçe çok süper.
Güzel ya.
Abim zaten kendisi övüyor yani.
Bu hareketli canavar.
Aynen. Şu göz yapısı falan çok hoş biliyor musun abi?
Bunu pitonla eşleştirsen bir dene.
Aynen.
Ama büyük sıkıntı yani. Bozo'da sıkıntı yok. Bozo'da sıkıntı yok. Bunda sıkıntı.
Sıkıntı bunda mı diyorsun?
Bunda. Çünkü benim de vardı bir dişi.
İnşallah öyledir diyelim ya. Evet.
Denikle denikle. Sonradan çektim çektim. Yavrulamadı.
Aynen.
Belirli bir sonra şeyleri bu enik vermiyor. Yavru vermiyor. Sen bunu dediğim gibi bozoyla bu yeni aldığın dişi
<coughs> Yani kısır da olmasa
he.
Hep bunu bozoyla eşleştir bak.
<coughs>
Bozonun ayarında. Güzel yavru verir.
Evet.
Aslan gibi yavru.
Evet bu çok, çok acayip bir şey ya. Bunu yazıda yabanda görmen lazım abi. Çok muhteşem.
Sansar ya, sansar gibi.
Evet.
Gel bak, saldırır mı?
Vallahi bu biraz sıkıntılı.
Belli.
Aynen bakışlarından. He, ben şöyle yine ayaklandırayım. İşimizde böyle ayaklandırdım arkadaşlar. Abimiz bir baksın şöyle.
Ya şöyle gerçekten yani YouTube'da izlediğin gibi değil yani ya hayvanın yanına gelince dişi bayağı bir boylu.
Aynen böylece. Gel bakayım.
Dişi çok boylu.
Ya yatma yatma, kalk ayağa kalk. Gel gel yanıma gel bakayım. Yanıma gel kızım.
Gel.
Gel bakayım yanıma gel.
Bu alışkın değil ya o.
Bu alışkın değil, hani davardaydı ya.
He.
Yavaş yavaş alışıyor. Tamam mı kızım? Tamam tamam tamam. Bir şey yap. Bir şey yap. Tamam elleme.
Oğlum hayır o yan.
Gel yanıma gel. Gel.
Hayır. Mustafa baksana.
Aferin size. Aferin size. Bak bak Alperen. Görüyor musun? Deli kız bu.
Bak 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 bak. Dişlerine bak bak bak.
Evet.
Kafaya bak kafaya maşallah.
Arkadaşlar bakın yeni yavrumuz.
Maşallah.
<laughs> Ayakları falan.
Çok güzel.
Yani.
Tüyü kadar ömrü olsun.
Böylece tutayım abi.
Enik çok güzel şu.
Çok efsane ya. Böyle böyle değil.
Ayaklı da yani bak ayakları da var güzel evet.
Evet ayaklı da. Bu bozodan da birazcık uzun gibi biliyor musun? Az bir şey.
Arası uzun da boyu kısa.
Evet. Yok şey.
Ya dişi de normal yani. Dişi de normal.
Dişi de normal.
Evet.
Yani bozoyla nereden basan belki de birebir gibi bir şey ya. Boyu hani o kadar amşam şeyi yok. Fark yok yani.
Güzel güzel.
Evet.
Bunda yani enik verir yani bunun enikleri boylu olur.
Bu davardaki köpeği gördün işte, o Fevzo diyordum ya.
Evet. Evet.
Onun yanındaki yavru onun şeyi işte. Yavrusu. Bu bunun yavrusu abi.
Doğru.
Bu kızımız yeni yeni geldi gel bak.
Yeni mi geldi?
Evet, yeni geldi.
Bu şey, saldıran değil mi ötekilere?
Evet evet.
Bu arabanın altındaki.
Yok bu da değil.
Ama bu daha felaketmiş daha ayaklı ayaklar.
Evet bu daha büyük. Evet gel.
Kulaklarına. Malaklı'ya da benziyor.
Gel gel. Evet. Bunun annesinin fotoğrafını atacağım şeye, YouTube'a.
Malaklı'ya da benziyor.
Öyle. O senin kızı. O senin kızı. Çok büyük arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. Böylece gel. Ayağa kalk. Ayağa kalk bak gel. <laughs> Kalk kız. Kalk ayağa. <laughs> Hayır. Hayır böyle yatıyor. Bak buradan da çözmüş. Bozu. Ya buraya buradan atla atla kendini çözüyor biliyor musun?
Evet.
Buraya bağladım ki.
Gerçekten güzel hayvan.
Evet. Aha bu da burada bak adamlara.
Ya bu değil mi?
Herkese saran burada bak.
Bu mu?
Evet. Bu.
O inşallah efsane olacak ya. Bıdık da zaten söze gerek yok bıdıkta.
Bunlara bir de şu kemik suyu var ya. Genellikle yavrulara kemik suyu verin.
Evet, kemik suyu. Evet.
Daha iyi gelişir.
Vallahi hepsinden karıştırıyorum ustam, öyle söyleyeyim sana.
Vallahi bunlar var ya YouTube'da o kadar şöyle küçük görünüyor ama tam tersine tam hayvanlar böyle ayaklı mıyaklı yani.
Aynen.
Sokak köpeğe de benzemiyor.
Evet. Ya bakılırsa işte bir şeyler oluyor. Yalnız bu kraliçenin zamanında ayağına araba çarpmış.
Evet.
Bu şu ayağında bir sıkıntısı var.
Ya sıkıntı bunda bence sen.
Zaten bu yavru göğüsler hiç çekmediydi.
Ya bunda sıkıntı bunda ya.
Evet.
Sen boşuna götürürsün bozuyu. Oğlum.
Bozoyu inşallah deli kıza çekelim.
Ama çok hareketli bunun var ya.
Bu ya tam olarak öldürücü bu ya.
Köpeklere karşı iyi gidiyor.
Bu hani ben öldüreceğim diyor bu uçtuğunda.
Evet.
Bu sıkıntı ya. Hele erkek köpekler de gaza getirirse çok sıkıntı bu. Ya Alperen. Söyle.
Alperen televizyonda izlediydim, bir selam gönder.
Kendi kendine selam söyle hadi la. Alperen. Hadi. <laughs> Bak. Kendi kendine bir selam söyle hadi gel.
Arkadaşlar İbrahim arkadaşımıza destek verin. Bak ilgileniyor.
Söyle bakalım. Söyle. Deli İbo'ya abone olun de. Söyle.
Abone olun.
Teşekkürler kral. Sağ olasın.
Al İbrahim. Takipçisi.
<laughs> Arkadaşlar. Van van. <laughs>
Kendimi sıkma da ha.
Van van. <laughs> Hiç sevmedim bana. <laughs>
Kendimi sıkma. Sus.
Geleceğim videonun paylaşımı sende niye havlıyor?
Sus.
Tamam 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 sakin.
Sus.